Herobrine, çok sessiz ol. Adamlar orada bak. Sakın çıtını çıkarma.
Ya fakir, ne diyorsun ya? Bu kadar korkak olma, bu kadar korkak olma.
Kes sesini Herobrine, kes. Benim işaretimle başlayacağız, tamam mı? Dur şimdi. 3 deyince tamam mı Herobrine? Hadi bakalım. Arkadaşlar. Gangsterler Dedektif Tarık'ı kaçırdı. Şuraya bakar mısınız, inanamıyorum. Hadi Herobrine. 1, 2. Hazır ol Herobrine. Ha! Lan bu nereye gitti? Ha?
Merhaba fakir. <laughs>
Lan sen manyak mısın? Hey, siz de kimsiniz? Bizden uzak durun yoksa canınızı okuruz.
He, anladım. Demek bizim canımızı okuyacaksınız, öyle mi? Tamam ya, tamam, dediğiniz gibi olsun ama bir dakika. Dedektif Tarık dostum, iyi misin?
Evet Herobrine, evet. Keyfine bak dostum.
Tamam o zaman. Dedektif Tarık da onay verdiğine göre. Bir daha sakın bizi tehdit etme. Al bakalım. Var mı daha isteyene?
Olamaz, saldırın.
Hiç sanmıyorum serseriler. Alın bakalım. Al lan. Al sana da al. Daha isteyen var mı? Al lan. Al sana da al. <laughs> Tamamdır. Hepsini hallettim.
Lan fakir. Fakir sen ne yaptın?
Ne yapmışım ya? Hepsini hallettim işte, görmüyor musun? Bize zarar vereceklerdi.
Lan oğlum, birini serbest bırakıp konuşturacaktık. Arkasında kim var öğrenecektik ya.
Ha özür dilerim Herobrine.
Aferin çocuklar, aferin. Beni artık çözer misiniz lütfen?
Ha tamam, pardon, hemen geliyorum.
Olamaz. Tüm adamlarımızı öldürmüşler. Hemen gidip efendime söylemeliyim, hemen. He, siz göreceksiniz. Efendime söyleyeceğim sizi. He!
Sen bir yere mi gidiyordun? Al bakalım sana.
Aa!
Zengin, bunu yakaladığın çok iyi oldu abi.
Evet, ben olmasam arkanızı kimse toplayamayacak.
Konuş bakalım. Sizi kim yolladı?
Efendim sizi öldürecek. Göreceksiniz, göreceksiniz.
İyi, bunu sen istedin. Çabuk söyle. Efendin kim?
Hayır, söylemeyeceğim.
Demek öyle. Al ulan sana.
Aa!
Daha bitmedi. Oo, al ulan sana.
Aa!
Şimdi konuşacak mısın yoksa devam edeyim mi?
Dur, dur lütfen konuşacağım, dur. Bunu yapan hırsız mafya. Onun yerini falan her şeyini size söyleyeceğim. Hatta senin başına ödül koydu Herobrine.
Ne? Benim başıma ödül mü koydu?
İyi, onunla bir yüzleşelim o zaman.
Herobrine bir dakika. Bir planım var dostum.
Ne diyorsun fakir ya, ne diyorsun? Saçma sapan bir plan olmasın.
Merak etme, çok güzel bir plan.
Fakir, bu çok saçma bir plan.
Herobrine dostum sakin ol, sakin ol.
Nyam, ne geveliyorsunuz siz öyle ha? Ne geveliyorsunuz? Söyle çabuk, Herobrine'i nasıl yakaladın?
Hırsız mafya. Ben gerçekten onu çok zor yakaladım efendim. Siz onu bulana ödül veriyormuşsunuz galiba. O yüzden buraya getirdim.
Demek öyle. Ödülünü alacaksın, merak etme. Adın ne bakayım senin?
Benim adım Fakir. Yani benim adım bana kemik kıran derler. Evet, benim adım kemik kıran.
Tamamdır kemik kıran. Seni gözüm tuttu. Ben de bu civarlarda zengin ve fakir diye birini arıyorum.
Onları daha önce hiç duymamıştım.
Öyle mi? Tamam o zaman sana görev. Herobrine'i buldun, onları da bulabilirsin. Git onları çabuk yakala hadi.
Tamam ama ödülüm ne olacak?
Of ya of, tamam ödülünü alacaksın. Şuna ödülünü verin. Yani iyi bir pataklayın şunu. <laughs>
Ne? Nasıl yani, dövecekler mi beni?
Al sana plan fakir, al sana plan.
Olamaz, olamaz. Hayır, uzak durun benden, hayır. Olamaz, hayır. Olamaz. Of kafam, of her yerime vurdular.
<laughs> Aldın mı ödülünü he? Şu Herobrine'i de atın zindana çabuk. Bu kadar yeter. Zengin, Dedektif Tarık çıkın ortaya. Memnuniyetle Herobrine. Evet, memnuniyetle.
Demek kardeşime ateş edersiniz ha? Demek kardeşimi döversiniz ha? Alın ulan size, alın lan, alın lan size. Alsana da olamaz, mermim bitti.
Sakin ol zengin, yettim. Ailemizden uzak durun serseriler. Al bakalım sana. Olamaz, neler oluyor? Dedektif Tarık beni de çöz artık. Tamam tamam, fakir sen iyi misin?
Evet, çok iyiyim. Lan nasıl iyi olayım? Beni çok kötü dövdüler.
Tamam tamam, sakin ol. Kanun namına tutuklusun. Olamaz. Demek bana tuzak kurdunuz he.
Olamaz. Of belim, of. Ulan sizi var ya.
He fakir, plan nasıldı, iyi miydi? <laughs>
Ya Herobrine sus ya. Önceden verseydin şu işareti olmaz mıydı? Of ne biçim dövdüler ya. Ulan hepsi senin yüzünden.
Lan ben ne yaptım be burada? Ben burada sadece pastamı yiyordum. Herkese emirler veriyordum.
Şimdi ise hapse gidiyorsun. Of ya. Arkadaşlar planım işe yaradı. Ama görüyorsunuz biraz sakatlık oldu işte. Yine de hırsız mafyayı yakalamayı başardık. Siz de bize bir like atıp abone olmayı sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İşin büyük bölümünü ben hallettim.
Yalan söylüyorlar, ben hallettim. Hepsi yalan söylüyor. Tabii ki de ben hallettim.
Ya hadi oradan be. Bütün planı ben kurdum. Arkadaşlar sizce bu hırsız mafyayı kimin sayesinde yakaladık? Zengin mi? Dedektif Tarık mı? Herobrine mı? Yoksa ben fakir mi? Bir diğer şıkta hepimizin bir payı oldu, tamam mı? Hadi bakalım, hepinizi yorumlara bekliyorum. Ve tabii ki de like atıp abone olmayı da sakın unutmuyorsunuz.
Bana ne olacak şimdi?
Ha sen mi? Sana gelince. Arkadaşlar buna kaç yıl ceza verelim ya?
Bakın ne olursunuz çok yıl vermeyin, tamam mı?
Yok yok, çok yıl vermeyiz. Mesela 150 yıl.
He iyi, çok değilmiş ya. Ne? 150 yıl mı? Bak ne olursunuz ben o kadar içeride duramam, ne olursunuz.
Buna arkadaşlarımız karar verecek. Arkadaşlar hepinizi yorumlara bekliyorum. Neyse hadi in. Oyalanmadan bir an önce şu adamı hapishaneye götürelim Dedektif Tarık. Ha? Ne oluyor lan?
Bismillah. Ne oluyor fakir, ne oluyor?
Olamaz. Akşam oldu, ne yapacağız?
Ne yapacağız Herobrine? Burada bir şeyler dönüyor. Ama ne? Bu işin içinde senin parmağın var mı? He! Lan daha şimdi buradaydı. Nereye gitti bu?
Fakir bilmiyorum. Ne oluyor bilmiyorum fakir.
Arkadaşlar çok dikkat edin, çok. Fakir, bu işin içinde kara büyü olabilir.
Haklısın Herobrine. Arkadaşlar hepimiz dikkat etmeliyiz, tamam mı? Hepimiz. Birbirimizden ayrılmamamız lazım. Bence şu yöne gitmemiz lazım. Evet tam bu yöne gideceğiz. Ve neler olduğunu hep birlikte bulacağız, tamam mı? He! Lan şimdi buradalardı. Neler oluyor, neler oluyor? Arkadaşlar kara büyü bu, kara büyü kesinlikle. İçinizden kara büyüyü bilenler var mı? Varsa yorumlara yazsın, tamam mı? Bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Çok gizemli şeyler dönüyor. Ve ne döndüğünü çözmemiz lazım Minecraft Fatih ailesi. Bunu çözsek çözsek biz çözeriz. Olamaz. Zengin, Dedektif Tarık, Herobrine hepsini kaybettim. Galiba sıra bende. Olamaz, çok korkuyorum. Hey, kimsen ortaya çık. Çabuk. Her kimsen çabuk ortaya çık. Korkmuyorum senden, tamam mı? Korkmuyorum. Tabii ya tabii. Korktun benden, öyle değil mi? Korktun. Ha! Olamaz. Bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Zengin, fakir, Herobrine. Hepinizi yakaladım. Şehir artık benim. <laughs> Bu şehri yok edeceğim. Hepinizi doğduğunuza pişman edeceğim. Ben geldim. Kara büyücü. <laughs>